Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün karaköklülerle başlıyorum. Karakök nedir? Onun bazı özellikleri AB gösterimini yapacağım bugün. Karakök nedir? Karakök bir kere bu işaretle gösterilir. Karakök iki sayının çarpımıyla oluşur. Atıyorum 5 çarpı 5 kök 25. 5'tir bu. Şimdi bunun cevabı kök 5'tir. Kök 16 çarpı 4 ne olur? Böyle gösterilmiş. Bu asla olmaz. Kök çarpı 4 çarpı 4 asla olmaz arkadaşlar. Kök 4 çarpı 4'ü böyle gösterirsen bu olmaz arkadaşlar. Sadece kök 4 yazacaksın. Kök 25. Kök 25 5 kök 5'e eşittir arkadaşlar. Kök 5 çarpı 5'e eşittir 25. Böyle de gösterim olmaz. Sadece böyle göstereceksin arkadaşlar. Kök 5 yazıyorsun. 10 çarpı 100 10 çarpı 10 olur. Böyle gösterilmiş yine böyle olmaz. Sadece kök 10 olacak. Notumuza bakalım. Notu okuyacağım size arkadaşlar. Notu anlatarak okumak istiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Not 5 çarpı 5, 6 çarpı 6 bunların iki sayının çarpımıyla oluşan ifadelere kareköklerin sembolü buymuş. Hemen AB gösterimine geçtik. Örnekler daha çok olacak. Yarın bir tekrar videosu daha yapmayı planlıyorum karekökle ilgili. Örnek videosu olacak. Bu anlatım videosu olmaz arkadaşlar. Bilginize. AB gösterimi. Bu A ise bu B böyle olur. Kök 72 sayısını AB gösterimiyle yapın. Şimdi 72'nin ikisi kök içi oluyor. 72'nin ikisi kök içi oluyor. İkisi kök dışı oluyor. Burada 2 geldi bir de. Sonra böldük 18'i 2'ye, 9'u 3'e, 3, 3. Buradan da 3 çıktı. 72, 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3'ün 72 oldu. Ondan sonra 2 çarpı 2 kök 2 çarpı 3 kök 3 üssü 2 eşittir yine 72. 72 eşittir 2 çarpı 6 kök 2 olduğu için 72 6 kök 2'dir. Çok basit bir örnek arkadaşlar. Ama çok da gösterişli bir örnektir. Kök 8.
4 çarpı 2'den oluşur. Kök 2 2. Ya bu. Değişmez. Asla ve kata değişmeyecek bir sonuca sahiptir. Kök 75. 25 çarpı 3'e eşittir. 5 kök 3 olur bu da. Kök 98 eşittir kök 49 çarpı 2. 49 2 çarpınca yine 98 olur. Hepsinde böyle yani bu. Bunun cevabı da 7 kök 2. Kök 200 en basit bu. Buradakinin en basit yani bu. Kök 100 çarpı 2 eşittir 10 kök 2. Yani bura bağlı sonuca. Sonuç AB'de, sonuç buraya bağlı. Bak yine yazıyorum. A B'de sonuç buraya bağlı. Kök 27. AB'de sonuç buraya bağlı arkadaşlar. Yani yine tekrar edeceğim burayı. Burası önemli olduğu için. Kök 4. Kök 2. 2 kök 2. Bunların örneklerini kendiniz de yapabilirsiniz evde. Çok güzel. Sonuç sadece buraya bağlı bak. Sonuç sadece buraya bağlı arkadaşlar. Şimdi kök 27 eşittir kök 1 çarpı 27. Bunu 3 tane 3 en yani 3 çarpı 3 yani kök 200 yine gösterimi yapmışız. Yani bilmiyorum ama yeniden anlatayım. 11 kök 200 2 50 tane 2 2 tane 50 yani. 5 kök 8 eşittir 10 kök 2. Yine sonuç aynı, bakın görüyorsunuz. Bu örnekle bu örnek aynı, sonuçlar yine aynı. Bu kısa yol, kısa yolu, bu da uzun yolu. 180 1 180 yazıyorsun yine. 2 45 3 20 6 5 6 kök 5 kök 6 olur cevabı. Şimdi arkadaşlar 15 neye eşit? 1 kök 15 eşit. Sadece yani şu 1 kök 15 eşit bu. Ondan sonra kök 216. Kök 216 1, bak yeniden yapalım. 1 kök 216 kök 2 çarpı 54. Ben bunları yapabiliyorum arkadaşlar. 3 kök 3 kök 24 eşittir demeyelim de eşittir demeyelim. 6 kök 6 olur. Arkadaşlar artı bir like atarsanız çok sevinirim. Yarın bunun örnekleriyle çoğaltılmış videosu gelecektir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.